Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Buradaydık. Ana. Burada değildik arkadaşlar, pardon. Şuradaydık. Evet. Zenginiz. Bayağı yapalım şuna. Şuraya nereye yapalım arkadaşlar? Oo bak şurada güzel deniz kenarı bir de. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bir tane daha almışım. Pardon, çok pardon. Çok özür dilerim. Konsantre olmayacak. Dokunma, dokun. Abi. At, al. Al. Yap yap. Yap yap. Oha diyorum.
Tamam arkadaşlar. Şimdi crafting table'ımızı koyalım şöyle. Yatak da yaparız. Yatak varsa varmış. Hı. Evimizi neredeyse hazırladık. Çatı yapmayalım bence. Diamond sessiz. Arkadaşlar çok kötü parlıyor ama çok güzel. Siz de yapabilirsiniz. Göstereyim arkadaşlar nasıl yaptığınızı. Şöyle koyalım. Seviye lazım almam için. Arkadaşlar hepsini böyle çıkarıyorsunuz istediğiniz seti. Sonra burada olacaklar. Buraya koyuyorsunuz. Aşağıda lapis olacak. Lapis lazuli. Şundan. Lapis şundan. Ondan olacak. Sonra almak için yapmak için şuralarda bir tanesine basacaksınız. Şurada seviyeler yazıyor. Orada o olunca burada şey olacak. Buradan tıklayarak onu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Göstermiş de oldum. Kapı da yapalım. Onu unuttuk.
Arkadaşlar, videoyu bitireyim. Beğenmediyseniz beğenmedi. Beğendiyseniz beğenme mi? Abone olmayı unutmayın. Öbür bölümlerde gelecek yarın veya bugün. Bay bay.